Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere İstanbul Beykoz'dan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de konaklamanın tek adresinden Beyaz Bahçe Butik Otel'den sizlere sesleniyoruz efendim. Yanımızda Otel Halkla İlişkiler Müdüresi Sayın Sibel Süer hanımefendi bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Sibel Hanım'a dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sibel Hanım. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Otelimize hoş geldiniz. Adım Sibel Süer.
Hoş bulduk efendim.
on üç yıldır Beyaz Bahçe Butik Otel ve Restorant'ında çalışmaktayım.
Peki efendim, burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir?
Beyaz Bahçe Butik olarak yirmi üç odamız var. Her biri ayrı renkten oluşan, değişik konseptlerde hazırlanmış yirmi üç odalık bir konaklama olarak butik otelimizde. Ayrıca iki yüz kişilik kapalı restorantımız var. bin kişilik açık hava restorantımız var. Kongre, seminer toplantıları, bayi toplantıları yapabiliyoruz. Düğünler, nişanlar, kına geceleri, doğum günü partileri, finansal toplantılar, kurumsal toplantılar yapıyoruz. Okul e, vedaları, mezuniyet baloları, evet.
Vedalarında burada, evet.
E,
Yani bu tür organizasyonlara imzalarınızı atıyorsunuz.
evet, bu tür organizasyonlara evet atıyoruz.
Peki Sibel Hanım, bu çalışmalarınızı burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirirken kaç kişilik bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi sizden öğrenebilir miyiz?
Genel olarak on yedi kişi bir personelimiz var fakat yoğun günlerde dışarıdan restorantımıza e, garson veya değişik eleman takviyelerimiz oluyor.
Peki efendim, şimdi biraz da yemek menülerinize değinelim. Buraya gelen misafirleriniz tabii ki aç kalmıyorlar.
Evet.
Burada onlara bu güzel enfes lezzetlerinizi de tattırma şansına sahip oluyorsunuz.
Tabii.
Nelerdir bunlar efendim? Sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz?
E, zeytinyağlı çeşitlerimiz, salatalarımız, e, özellikle ızgara etlerimiz, kuzu pirzolamamız, e, külbastı, çok özel bir köftemiz vardır.
Hı hı. Hı hı.
E, tatlılarımız, her biri ayrı lezzette, evet, evet.
Yani bunlarla <laughs> ayrı ayrı bir lezzetle misafirlerinizi ağırlıyorsunuz.
Ve temiz havada, doğada bunları yemek çok daha farklı oluyor.
Evet, yani gerçekten <laughs> güzel bir mekan.
Biraz iştah açılıyor. Çok özel yoğurdumuz, ara sıcaklarımız, hepsi mevcut.
Hı hı. Peki efendim, ben hemen devam ediyorum ve sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Beyaz Bahçe Butik Otel olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir? Yani bizler sizi ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz Sibel Hanım?
Ee, Beyaz Bahçe olarak bölgemizde bir sıkıntımız imar izninin olmaması. İmar izni eğer olur ise e, otelimizi daha büyütmeyi hedefliyoruz. Daha fazla personelle e, sektörde yer almayı düşünüyoruz.
Peki Sibel Hanım, genel olarak müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta efendim?
E, genel olarak İstanbul civarında birçok e, bölgeden, yani genelleme yapmak istemiyoruz. E, herkese kapımız tabii ki açık. E, daha çok doğayı seven insanlar tercih ediyor tabii ki. Kuş sesleri arasında kahvaltı yapmak, öğlen yemeğini yemesi, mangalda ızgaralarını pişirmesi, kitabını okuması çok tabii hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
Doğa severleri her zaman bekliyoruz.
Yani yediden yetmişe herkes buraya gelip konaklayabilir, kafasını dinleyebilir, güzel huzurlu bir ortamda iki günlük de olsa bir günlük de olsa bir tatil keyfini burada sizinle beraber çıkarma ayrıcalığına da sahip olabilirler diyoruz.
yediden yetmişe tabii ki, tabii ki kalabilir. Tabii ki. Evet. Evet.
Peki efendim, şimdi gel gelelim fiyat politikasına. Buraya gelen tüketicinize, müşterilerinize sunmuş olduğunuz, sağlamış olduğunuz kolaylıklar nelerdir acaba?
E, fiyatlarımız çok ekonomiktir. Şöyle diyebiliriz, e, salatasıyla, e, ızgarasıyla, ara sıcaklarıyla, tatlısıyla olmak üzere kişi başı elli ile seksen arasında e, bir yiyebilirler.
Güzel bir yemek yeme imkanına da burada sahip olabilirler diyorsunuz.
Evet, yiyebilirler.
Peki efendim, o zaman şimdi sektörel bazda yaşamış olduğunuz sıkıntılarınıza ve zorluklarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır. Nelerdir bunlar?
Yaşadığımız sıkıntıların en başında az önce de bahsettiğim gibi e, imar izninin olmaması, e, tesisimizi büyütemememiz e, ve yolların bakımsızlığı, e, şehir merkezine tabii uzak olduğumuz için e, gelen müşterilerimizden aldığımız e, sıkıntılar olarak söylüyorum. Yolların bakımsız olması tabii ki bu bizi biraz etkiliyor.
Sizin sektörünüze de yansıyor ister istemez.
Daha güzel yollar, daha bakımlı yollar olmuş olsa e, şehir merkezine biraz daha yaklaşmış olacağız. <laughs>
Peki efendim, kalifiye eleman bulma zorluğu ya da sıkıntısı yaşamakta mısınız dönem dönem?
Bazı günlerde evet, e, dediğim gibi şehir merkezine uzakta olduğumuz için e, yoğun günlerimizde daha fazla bir eleman takviyesi gerektiğinde kalifiye eleman bulmakta sıkıldığımız oluyor.
Hı hı. Peki efendim, ben şimdi size çok özel bir soruyu yönlendirmek istiyorum.
Buyurun.
Burada e, Beykoz'da sizler gibi aynı işi icra eden farklı konaklama adresleri, butik oteller muhakkak vardır. Ama Beyaz Bahçe Butik Otel olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir diyorum.
Ee, en büyük özelliğimiz e, düz alanda yayılı olmamız, e, geniş bir alana yayılı olmamız, e, bol ağaçlar içerisinde olmamız, e, keyifli bir ortam sunuyor tabii ki.
Yani gelenlerin burada evini aratmayacak, aile ortamında güzel bir tatillerini geçirebilecekleri bir butik otel olmanız da size bir fark, size bir ayrıcalık katıyor değil mi Sibel Hanım?
Evet. Kapıda ilk karşıladığımızda misafirlerimizi son derece güler yüzle karşılarız ve aynı şekilde uğurlarız. E, sıcak ve aile ortamımız var, evet.
Peki müşteri memnuniyeti sizler için ne kadar önemlidir?
Müşterilerimizi tabii ki her zaman mutlu etmeye çalışıyoruz. Mutlaka eksiklerimiz vardır. Elimizden geldiği kadar e, önerilere kulak veririz e, ve o doğrultuda kendimizi düzeltmeye çalışırız.
Yani müşterilerinizin buradan memnun ayrılması, buraya farklı bir müşterinin gelmesi, bu da sizin başarı grafiğinizin, başarı çıtanızın bir kat, bir basamak daha yukarıya çıkmış olması demektir diye düşünüyoruz bizler de. Ve ben hemen odalarınızın biraz özelliklerine değinmenizi isteyeceğim sizlerden. Buraya gelen misafirlerinizi, yani odalarınızın hangi bölümlerinde ağırlıyorsunuz? Kaç çeşit oda grubunuz var diyelim Sibel Hanım burada?
Evet, yirmi üç odamızın on odası suite odadır. E, aileler için ve balayı çiftlerimiz için çok idealdir. Geniştir odalarımız, jacuzzi'li. Ee, az önce de bahsettiğim gibi her biri ayrı renkte, ayrı güzellikte, ferforje döşenmiş, ee, hoş, güzel.
Evet. Bir e, oda konseptine burada sahipsiniz.
Evet, konseptimiz var. Evet, evet.
Peki Sibel Hanım, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
İzleyicilerimize aktarmak istediğim, e, herkesin Beyaz Bahçe'yi bir görmesi lazım. Burada kalıp güzel etlerinden mangalda yemesi lazım. Yolu Beyaz Beykoz'a düşen tüm e, herkesi tesisimize bekliyoruz.
En azından gelsinler, görsünler buranın farkını, buranın ayrıcalığını burada sizlerle yaşasınlar diyebilir miyiz Sibel Hanım?
Görsünler, evet, evet, evet. Bizlerle yaşamalarını diliyoruz tabii.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun diyorum efendim.
İnşallah, inşallah. Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Beykoz'dan, Beyaz Bahçe Butik Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.